Bugün açlığımın 7. günü. 7 gündür açım. Ve Sibel'i, Gökhan'ı düşünüyorum bugün. 100. günlerini geride bıraktılar. 100 günden fazladır açlar. Ve bu kınamız şöyle diyebilirim, çok belki güzel bir cümle kuramayacağım ama zafer için olsun diyelim. Zaferin kınası olsun diyelim. Biz kazanacağız. Gökhan kazanacak. Sibel kazanacak. Bir kez daha direnenler kazanacak. Cahit abi bir şeyler söyleyecek.
Biraz evvel 30 Mart'ı andık. 30 Mart'ı selamladık. 16-17 Nisan 30 Mart etkinlikleri çerçevesinde. Ne dedik orada? Dedik ki bugünlerde Mahirlerin ve Sinan Gökhan'ın, Gökhan Yıldırım ve Sibel Balaç'ın isimleri Mahirlerle birlikte anılıyor dedik. Bunun sebebi Gökhan'ın ve Sibel'in o ırmaktan adalete olan susuzluğunu gidermesi, o ırmaktan aldığı gıdayla, Kızıldere'den aldığı gıdayla beslenmesi ve direnme kararlılığını göstermesi. Biz direngenliğimizi Kızıldere'den aldık. Sibel ve Gökhan da direngenliğini Kızıldere'den, Mahirler'den aldı. Onların direnişinden, onların yaşantısından aldı. O mayanın gücü, o mayanın kuvvetiyle 50 yıldır Türkiye devrim tarihinde sayısız gelenekler yaratan bir hareketiz, bir örgütüz. Bunun onuruyla Türkiye devrim tarihinde ilkler yaratmanın onuruyla, gelenekler yaratmanın onuruyla buradan Sibel'i ve Gökhan'ı selamlıyoruz. Onlara bir nebze de olsa açlıklarımızla, dayanışma, destek açlık grevlerimizde, yaptığımız eylemliklerle onlara biraz daha olsa güç verebiliyorsak bu bizim için çok büyük bir onur. Ama biliyoruz ki onlar direnme kararı alarak zaferlerini ilan etmiş oldular. Tek yapmamız gereken şey taleplerinin karşılanmasını sağlamak. Zaten onlar kazandılar. Her şekilde onlar kazandılar. Taleplerinin karşılanması için bizim buradan yapabileceğimiz çok şey var. Yılmaz arkadaşımız açlık greviyle önemli bir şey yapıyor ama yetmeyecek. Yetmeyecek. Onların taleplerinin karşılanması, hayatta kalmaları için bizim üzerimize düşen görevlerimizi, omuzumuzdaki sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor.
Eylemlerimiz devam edecek, açlık grevlerimiz devam edecek. Yılmaz'ın açlık grevine ziyarete gelelim. Yılmaz'ın yanına gelelim. Yılmaz anlatsın neden açlık grevinde olduğunu. Dostlarımızın buraya gelmesini sağlayalım. Çevremizdekilerin buraya gelmesini sağlayalım. Çünkü gerçekten çok ciddi bir sansür var. Çok ciddi bir engelleme var, kısıtlama var. Daha yeni yeni medyada görünmeye başladı. 110 gündür daha yeni yeni konuşulmaya başlandı. Biz ancak kendi yaptıklarımızla sesimizi duyurabiliyoruz. Açlığımızla sansür duvarlarını delebiliyoruz. Yani gazetede yer bulabilmek için en az 100 gün aç kalmamız gerekiyor. Böyle bir adaletsizlikle karşı karşıyayız. O yüzden burada yaptığımızı önemseyelim. Buradan, Almanya'dan, Türkiye'den her yapılan onların gücüne güç katacaktır. Teşekkür ediyorum. Haklıyız, kazanacağız diyerek Yılmaz'ı öpelim.
Hep beraber. Bugün benim yani bugün destek için açlık grevi yapacak arkadaşlar vardı. Kimler var şu anda bilmiyorum ama var olanlar belki duygularını ifade edebilirler. Belki konuşmak isteyebilirler. Manuel de açlık grevinde, Serpil açlık grevinde, Elona açlık grevinde.
Elona.
Başka kimler abla, sen bugün yapıyorsun galiba?
Yok, bugün yapmıyorum da yapacağım.
Tamam. Başka bugün yapanlar belki Çağatay.
Ben yapıyorum.
Belki söyleyeceğiniz bir şeyler vardır, bilmiyorum Serpil.
Açlık grevi değil mi?
Yani çünkü 101 günleri aştılar, ölüm riskleri fazlalaştı arkadaşlarımızın Türkiye'de hapishanede. Biz sesimizi çıkartmazsak onlar ölecekler. Yani hepimizin yapabileceği bir şey vardır, küçük de olsa. O küçük şey belki çok büyük şeyler etki edebilir. O yüzden böyle düşünürsek daha güzel başarılar sağlayıp zaferi kazanabiliriz ve arkadaşlarımız hayatta kalır, talepleri karşılanır. Ben de böyle diyorum.
Evet, Elona da bence sanırım ki ilk defa böyle bir direnişe katılıyor. C'est la première fois, j'ai dit, que vous faites ça. Peut-être vous pouvez dire quelque chose, peut-être vous pouvez dire c'est pourquoi vous, c'est pour solidarité, mais
On va traduire.
C'est pour C'est pour te soutenir, voilà, c'est tout.
peut-être vous pouvez dire quelque chose.
Ça.
Seninle dayanışmak için yapıyoruz dedi.
Manuel, peut-être toi, tu peux dire quelque chose, c'est pourquoi c'est solidarité, mais qu'est-ce que vous sentez?
Ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz diye sordu.
On se... En faisant ça, on est plus proche de Sibel et de Gökhan, même si on les soutient. C'est pour leur montrer qu'ils ne sont pas seuls, que partout dans le monde, il y a des personnes qui soutiennent leur cause et que chaque jour on sera plus et que bientôt on fera en sorte qu'ils soient entendus.
Abi ne dedi biraz kısaca?
Bunu yaparak dedi daha onlara yakın olduğumuzu ifade edeceğiz dedi. Seslerini duyuracağız. Daha da bu işi büyüterek daha başka bir şeyler de yapabiliriz. Comme quoi, par exemple, on va On va agrandir cette lutte, mais il faut faire quoi? Il faut toucher quelle organisation, quel média, quel
Neyse şey.
Ce
citoyen.
Si tu veux rajouter quelque chose.
que Sibel et Gökhan, ce qu'ils font, il n'y a pas besoin d'être de gauche ou il suffit d'avoir un cœur et d'être humain. Et n'importe qui qui entend leur lutte, qui est juste, va les suivre.
Yüksek sesle çevirir misin abi bunu biraz?
Nasıl? Yani bu diyor sol sağ, solcu sağcı olmasına gerek yok insanın. İnsan olan herkes kalp taşıması yeter, duyarlı olması yeter diyor yani.
Kalp taşıması yeterli.
Bu olayı sahiplenin yani.
Sibel ve Gökhan'ı sahiplenmek için solcu ya da sağcı olmaya gerek yok. Bir kalp taşıması yeterli dedi arkadaşımız. Alkışlayalım.
Ben bir şey ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi birinci hafta geçti. 3 haftam var. Ondan sonra bu direniş yani zafere kadar Sibel ve Gökhan'ın zaferine ya da arkasından geleceklerini diyelim. Yani zafer ulaşana kadar sonuçta devam edecek bir direniş. Doğal olarak burada da Belçika'da da devam edecek. Biz de bu bayrağı elden ele ulaştıracağız. Benden sonra başka arkadaşlarım ya da arkadaşlar ya da arkadaş başlayacak. Şöyle yapmak gerekiyor, şöyle düşünmek gerekiyor. Yani aç kalmak, kendi kendimize aç kalmak yeterli olmayacak. Yani bu sesi duyurmak, daha çok insana duyurmak gerekiyor. Zorlayıcı olmak için, bir şeyleri değiştirebilmek adına. Tabii şöyle bir şey vardır açlık grevlerinde, ölüm oruçlarında. Temel olan iktidara seslenmek ya da iktidara geri adım attırmaktan ziyade insanların halkımıza ulaşmaktır. Halkımızın vicdanına ulaşmaktır. O yüzden bunun için daha çok çaba gerekiyor. Hepimizin daha çok uğraşması, daha fazla düşünmek, buna kafa yormak gerekiyor. Eylemlere, etkinliklere daha çok katılmak, daha çok sahiplenmek gerekiyor. Bunu düşünelim. Buna göre bundan sonraki direnişlerimizde olsun, şimdi olsun. Yani bu açlığımız kendimizin yaşadığı bir açlık olarak kalmasın. Halka mal edebilmeliyiz. Bunun için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Diyeyim, başka söz alan var mı?
Kendimizin gelmesinden daha çok çevremizdekilerin buraya gelmesini sağlamak. Gidin duyun. Ne anlatıyor? Bu adam niye aç? Bir öğününü kaçırmıyor insanlar. Ama bu adam bir gün değil, iki gün değil, tam 30 gün aç kalacak. Niye? Gidin sorun diyelim. Şey yapsın. Peki.
Bitiriyoruz. Var mı söz almak isteyen arkadaşlar?
Kına yakmak isteyen varsa?
Söz almak.